Bu ürkütücü görüntüler bir güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Olayı çevreleyen kesin detaylar belirsiz, ancak videonun göstermeyi iddia ettiği şey olağanüstü olmaktan farksız. Yolun hemen kenarında gelişen tüyler ürpertici bir an. Birçok din ve inanışta ölüm, ruhun bedenden ayrılıp ahirete yol alması şeklinde anlatılır. Bu rahatsız edici klip tam olarak bunu tasvir ediyor gibi görünüyor. Ruhun cansız bir bedenden ayrılması. Ancak garip kısım şu, ruh tamamen giyinik ve aynı kıyafetleri giyerek bedenden ayrılıyor gibi görünüyor. Yani bu durum kurgu olması ihtimalini güçlendiriyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videoda olayların ne olduğunu anlamak zor, çünkü olaylara dair net bir açıklama yok. Ancak belirgin olan şey bir büyük baba ve torununun bodrumda bir şeyden korkmuş olmaları.
¡Abuelo!
Cálmate, cálmate, cálmate.
Estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase su voluntad. ¡Ay! ¡Abuelo! ¡Abuelo! ¡Ay! ¡Ay! ¡Ábrele, ábrele, a ver quién es! ¡Ábrele, ábrele! ¡Ábrele!
No pasa nada. No pasa nada.
¡Ay, abuelo!
No hay nada, no hay nada.
A ver, ve, fíjate. Ve, fíjate. ¡Ay! ¡Otra vez, abuelo! ¡Es un pinche mono! ¡Abuelo! ¡Ciérrale, ciérrale, ciérrale, ciérrale! ¡Llámale a la policía! ¡Saca tu teléfono!
Bazı izleyiciler yorumlarda bunun kurgu olduğundan bahsetmiş. Çünkü büyük babanın arada gülümsediğini fark edebilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Bu görüntüler Kanadalı bir korucu olan Sunny Vader'ın YouTube kanalından geliyor. Genelde doğa ve yaptığı işi çeken adam bu sefer garip bir görüntü yakaladı. Videoda Sunny işi gereği aracıyla ormanda ilerlerken virajlardan birinde korkutucu bir şey fark ediyor. Hem izleyiciler hem de Sonny'nin kendisi birkaç düzine mil içinde başka kimse olmadığını göz önünde bulundurarak bunun bir Bigfoot olduğuna inanıyor. Ona göre bu bir ayı olamazdı çünkü bu bölgedeki ayılar o kadar uzun olamaz, hatta arka ayaklarının üzerinde dursalar bile. Tüm iş arkadaşlarım tatildeydi ve ben bu yolu günde birkaç kez kullanıyorum. Bu görüntüler hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videonun arka plan hikayesi bilinmiyor. Gerçekten paranormal bir şey olduğuna inanmak zor. Muhtemelen kurgu bir video. Fakat bir anlığına kendinizi görüntüyü kaydeden kişinin yerine koyarsanız ve önünüzde ne olduğunu bilmezseniz, vücudunuzda bir ürperti hissetmeniz içten bile değil.
What the hell is that? What the hell is that, man? Hello?
What the hell? Bro, it's got hands. What the hell is that? Oh my god, oh my god.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek mi? Yoksa ustaca kurgulanmış bir aldatmaca mı? Yorum sizin. Daha önce milyon kere videolarını paylaştığım dostumuz Fran Devil isimli bir TikTok kullanıcısı garip şeyler fark etmeye başladı. Her şey oturma odasındayken kapıya gelen yüksek bir vurma sesiyle başladı.
Acabo de empezar a escuchar a tocar desde esa puerta. ¿Están tocando desde ahí? ¿O es cosa mía? Míralo, míralo. ¿Hola? No puede ser. ¿Qué coño es eso? ¿Qué coño es eso, tío? ¿Qué coño es eso? ¿Qué cojones? Hay una luz aquí encendida también. ¿Qué era eso, loco? ¿Qué coño era eso? No hay nada, tío.
Cesaretini toplayan Frank kontrol etmeye gitti fakat orada kimse yoktu. Ertesi gün bir elektrik prizini tamir ederken onu rahatsız eden bir şey buldu.
¿Qué cojones es esto, tío? ¿Qué cojones es esto? Hay otra caja, pero no. Aquí hay algo. Aquí dentro hay algo, ¿eh? ¿Qué cojones? ¿Foto? ¿Esto qué es un niño? ¿Esto qué es? ¿Una mujer?
Frank tanımadığı insanların yırtılmış fotoğraflarının bulunduğu siyah bir kese buldu.
Señores, acabáis de ver con vuestros propios ojos lo que acabo de encontrar aquí dentro.
Frank, evin önceki sahiplerinin kara büyü ya da ritüellerle ilgilendiğini tahmin etti. Bu keşiften sonra garip olaylar daha sık hale geldi.
Kapı tıklamaları devam etti fakat Frank bunun kaynağını bulamıyordu. Bir gece televizyon izlerken aniden elektrikler kesildi. Frank kayda almaya başladı ve gerçekten korkutucu bir şey yakaladı.
Chicos, comienzo a grabar, se me acaba de apagar las palancas otra vez. Se saltaron las jodidas palancas una noche más. Me está sucediendo casi todas las noches, ¿vale? Y que tenga que seguir viviendo aquí porque no tengo a dónde ir. ¿Qué cojones es eso, tío? No, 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 no. No, no. No, no. No, no, no. Me llama, llama, me llama.
Olay onu taşınmayı düşünmeye yöneltti. Ancak garip olaylar ertesi gece de devam etti ve dışarıda bir silüeti kaydetmeyi başardı.
¿Qué cojones? ¿Qué coño? Me acaban de tocar la ventana. ¿Qué cojones, tío? Si aquí no pueden llegar. Miren esto. Está alto. ¿Qué cojones? ¿Qué mierda? ¿Qué es eso, tío? ¿Qué coño es eso? ¿Qué coño es eso?
Pek çok izleyici, evin lanetli olduğuna ve bunun önceki sahibiyle, ki onun bir cadı olduğu iddia ediliyordu, ilişkili olabileceğine inanıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüntü, muhtemelen Japonya'da bulunan küçük bir odadaki bir güvenlik kamerası tarafından kaydedilmiş. Videoda iki kadın bilgisayar başında çalışıyor. Bunlardan biri kalkıp çıkıyor ve sürgülü kapıyı açık bırakıyor. Ancak sadece bir saniye sonra tuhaf bir şey oluyor. Görünüşte oldukça korkmuş ama çalışmaya devam etmeye çalışıyor. Bu koridor ışığı titremeye başlıyor ve kapının arkasında korkutucu bir figür beliriyor.
Sonrasında ne olduğu bilinmiyor çünkü video en ilginç anda kesiliyor. Olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek mi? Yoksa ustaca kurgulanmış bir aldatmaca mı? Yorum sizin. Bir sonraki korkutucu videoda Elias Samael'in yatak odasına gidiyoruz. O da sadece huzurlu bir pazar, öğleden sonunun keyfini çıkarmaya çalışıyordu. En sevdiği dizinin en son bölümünün çıkmasını dört gözle beklemişti ve yayınlanır yayınlanmaz telefonu elinde tam bir dizi maratonuna hazır bir şekilde başlamıştı. Fakat maratonun sadece birkaç dakikası geçtikten sonra rahatlatıcı günü korkutucu bir hal aldı. Her şey kısa sürede sıcak ve rahat ortamdan tam anlamıyla ürkütücü bir duruma dönüştü.
Amigos, tengo rato que escuché que me tocaron la puerta, pero yo pensé que era el señor que me renta. Pero no hay nadie. Estoy solo. Y estoy viendo una película, pero algo como que me están tocando otra vez. No sé quién sea, tengo miedo de ir. Pero no se ve nadie. No hay nadie.
No sé. Creo que lo tendré que dejar así porque yo no sé nada sobre ese tipo de cosas. La verdad sí tengo miedo de todo esto que está pasando ahorita porque no sé cómo hacerle, qué hacer. Algo raro. No sé qué está pasando realmente. Esto no tenía por qué haberse movido. ¿Quién eres? ¿Qué quieres? Vete de aquí. Déjame en paz.
Eğer bu size tanıdık geldiyse, bunun sebebi Elias'ın doğaüstü olaylara yabancı olmaması. Aslında o, tek seferlik bir kurban olmaktan çok sık sık hedef haline gelen biri. Köşeye saklanmış olan Ouija tahtası da büyük bir ipucu. Daha önce hayaletlerle iletişim kurmayı denemişti. Korkunç sesler, yatak odasının kapısının arkasından yankılanmaya başlar. Birkaç saniye sonra, yakındaki bir rafın üzerindeki birkaç fincan ansızın yere düşer. Bu durum, bir cini varlığın iş başında olduğunu acı bir şekilde gösteriyor ve Elias bir kez daha buna engel olamıyor. Musallatlı bir evle başa çıkmak için herhangi bir öneriniz var mı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Bir kadın aracıyla yolda giderken garip bir şey fark ediyor.
Mm-mm, gotta go. Get me out.
İnsanlar sanki bir trans halindeymiş veya bir tür ritüel içerisindeymiş gibi hareketsiz duruyordu. Korkmuş bir şekilde oradan hemen uzaklaştılar. Bu kitlesel bir histeri miydi, bir challenge mı, yoksa simülasyondaki bir hata mı? Bu bir sır olarak kalıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Teorilerinizi yorumlarda paylaşın. Bu rahatsız edici görüntüler, kaydedildiği günlerde trajik bir şekilde hayatını kaybeden bir adamın evinden geliyor. Kendisi, sevgili motosikletlerini titizlikle bakımını yapan biriydi. Ölümünden sonra ailesi, motosikletlerle ilgilenmek için henüz güç bulamamıştı. Ancak, onun mülkünü korumak amacıyla yerleştirdiği güvenlik kamerasına baktıklarında, gerçekliği sorgulamalarına neden olan bir şey gördüler. Bir akşam garip sesler duyduktan sonra aile güvenlik görüntülerini inceledi ve gördükleri gerçekten ürkütücüydü. Motosikletlerden biri sanki görünmez bir sürücü tarafından yönlendiriliyormuş gibi kendi kendine hareket ediyordu, gidonları bükülüyordu. Bazıları elektriksel sorunların motorun beklenmedik şekilde çalışmasına neden olabileceğini savunsa da bu durum gidon hareketlerinin hassasiyetini açıklamıyor. Peki, bu adamın ruhu mu geceleyin son bir sürüş için geri dönmüştü, yoksa bu hayaletimsi olayın arkasında daha somut bir mekanik açıklama mı var, yorum sizin. Bu görüntülerin kaynağı belirsiz. Ancak Peru'daki bir çiftlikten alınmış güvenlik kamerası görüntüleri olduğu söyleniyor.
Bir anda kayıtta bir kuyunun yanında çömelmiş bir kişi görünüyor. Ancak yakından incelendiğinde bu figür ayağa kalkıyor ve siyah, sisli bir maddeye dönüşüyor. Sonrasında bu siyah madde kuyunun üzerine süzülerek içine bakıyor, bu arada başka bir siyah silüet de sola doğru uçup gidiyor. Kötü video kalitesine rağmen bu garip dönüşümler inkar edilemez. Peki olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Mantıklı bir açıklaması varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Neil Ross, TikTok'ta paranormal aktivitenin ürkütücü bir kanıtı olabileceğini düşündüğü görüntüleri paylaştı. Babasının yakın zamanda vefatının ardından babasının evine güvenlik kameraları yerleştirmeye karar verdi ve bu kameraların kaydettiği şey hiç beklemediği bir manzaraydı. Çiçeklerin arkasında aniden duvarda büyük, karanlık bir gölge oluşuyor. Bu ürkütücü siyah şekil yakındaki pencerelerin boyutlarını çok aşarak genişliyor. Daha da rahatsız edici olan şey dışarıdaki ışığın tamamen aynı kalması. Herhangi bir titreme ya da değişim yok. Sadece gölgenin kendi kendine büyümesi. Bu şekil ne bir insanı ne de bir aracı andırıyor. Mantıklı hiçbir şeye benzemiyor. Peki, bunu ne ortaya çıkardı? Ross, daha sonra rahatsız edici bir detayı da paylaştı. Bu tam nokta, babasının hayatını kaybettiği yerdi. Acaba bu, babasının ruhunun son bir görünüşü mü, yoksa çok daha gizemli bir şey mi? Videoda, TikTok'a yüklenen bu görüntüde gece meydana gelen tuhaf bir olay gösteriliyor. Bir adam, karısının uykusunda huzursuz olduğunu fark ediyor. Sık sık dönüp duruyor ve uykusunda konuşuyor. Meraklanan adam neler olup bittiğini görmek için bir kamera kuruyor ve işte kaydettiği görüntüler böyle. Gece yarısında karısı yatakta oturuyor, ağzını genişçe açıyor ve boynu aniden silkeleniyor, ardından tekrar yatağa düşüyor. Bu, belki de bilimsel olarak sınıflandırılmamış bir olay olsa da izlemek yine de rahatsız edici.
Kızlar, tuvalet kabinlerinin birinin içinden ağlama sesleri duyunca gidip kontrol etmeye karar verdiler. Ancak karşılaştıkları şey gerçekten açıklanamaz bir durumdu.
ねえ。入ってきて。見て見て。洋式のところから。嘘。嘘。取ってよ。ねえ、誰もいないよ、本当に。行くから。ねえ、ちょっと待って。誰もいないのに。嘘嘘、ねえ、開いてるんだけど。ねえ、ちょっと待って、開いてるよ。行こう。え、あれ？いない。なんで？いない、なんで？なんで？
Net bir şekilde kabinin içinde çok garip şekilde kıvrılmış bir göze sahip bir kızın yüzü görülüyor, oysa birkaç dakika önce kabin boştu. Bu an öğrencileri korkuttu ve hızla o ürkütücü yerden kaçtılar. Olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçekten bir hayalet kaydetmiş olabilirler mi? Yoksa bu sadece basit bir aldatmacadan mı ibaret? Yorum sizin. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.